Geliyorlar mı lan? Yok gelmiyorlar. Tabii geliyorlar lan. Ben bakıyorum kanka. Sen sür arabayı. Oğlum bugün bak bu adamları yakalamalıyız. Neden lan neden? Patron 3 aydır bize sinirli. Bak bunları yakalayamazsak bizi öldürür. Doğru diyorsun. Basalım o zaman gaza. Yapabildiniz mi? Yaparız efendim bu sporu. Yapın yapın yapın. Başlatma lan. Kaçıyorlar lan, gidip yakalamalıyız. Lan gelsene, geldim geldim oğlum ya. Şimdi öldüğünde söyleyeceğim sana. Ne öleceğiz be, onlar kim be? Koş koş lan, kaçmamız lazım. Tamam be oğlum ya, ne abarttın. Ali oğlum. Lan sen ne arıyorsun? Siz ne arıyorsunuz lan? Oğlum çabuk bize yardım et lan. Öleceğiz şimdi. Neden ölüyorsunuz ki? İnsanlar bizi kovalıyor. Ne yaptınız? Kes lan, git işte. Sür işte oğlum. Lan sık lan, önümüzden geçiyorlar. Ha, gittiler. Lan ne yapacağız biz? Öleceğiz galiba. Sen kimsin lan? Tuzağa çekildik. Patron? Ne patronu canım? Oha. Ne oluyor abicim, sen kimsin? O adamları bana ver. Kimleri? Arabadakileri. Patronum çok teşekkür ederim. Kaçıyordular ya. Sizinle sonra görüşeceğim. Ver lan. Abi tamam lan. Lan oğlum. Kaçmışlar. O zaman suçlu sen oluyorsun. Neden? Neden ki? Ne alaka? Ol. Lan! Şerefsize. Kanka. Şş, bir şey bilmiyoruz biz. Hı. Kaç! Lan ben düştüm. Yine kurtulduk oğlum. Biz kaçalım gidelim. Bedava araba da var.
Sattılar beni pislikler. Görürsünüz siz. Ordumu toplayacağım. Hop hop. Rinini. Kurtulduk kanka. Evet evet. Gerizekalı. Bizim olan öldü galiba ha. Doğru doğru diyorsun.